Evet, tekrar hoş geldiniz efendim. Muhammed, erkek arkadaşı, Selcan arkadaşı, anne baba stüdyoda. E, hoş geldiniz.
Bulduk, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Şimdi e, ya bu halanın, e, onun evinde kalıyordu ya, hala zaten canlı yayında olacak. Halanın efendim dün e, bize gösterdiği bir canlandırma var biliyorsunuz. Ben e, buraya çok takılıyorum. Çünkü normal bir davranış değil. E, ilk defa gittiği bir evde ve Seda Nur'un yaşadığı evde kuzen Fatih, yirmi bir yaşında Seda Nur. Fatih otuz üç otuz beş yaşlarında diyorsunuz. Sizin söylediğinizi söylüyorum. Başka kuzenleri de var. Bir tek Fatih o eve gidip, yanında da öbürü var ama o zaten yanında şey, hani öylesine. Ee, gidip şu şekilde oturmasını neye yoracağımı bilemiyorum.
Yani işte sanki insan hani kabrin başında oturur böyle Fatiha okur falan.
Mezar ziyareti gibi.
Evet evet aynı manzara o yani.
Hayır yani kendisini bu şekilde yansıtması da çok enteresan. Yani her şeyi göze alarak bu şekilde oturup da sanki bir mezarın başında dua eder gibi veyahut da acı çeker gibi.
Her şeyi göze almışsın yani.
Bakın orada yatağın baş kısmı var. Aşağı kısmına oturup, hani niye oturursun o ayrı mesele de o odada ne işi var? O apayrı mesele. Böyle oturmuş olmasının hiçbir manası da yok.
Ve aynı gün içinde iki kere.
Evet.
İki kere aynı şekilde o eve gelinip Seda Nur'un kaldığı odada yine yatağın önünde bu şekilde oturuluyor. Bunu yorumlamakta, buna bir anlam yüklemekte gerçekten zorluk çekiyorum. Evet, bilimsel bir takım veriler var. E, vücut dili vesaire yorumlamaları var. Ve burada da e, bir değerli hocamız bir pişmanlık ifadesi bu dedi. Ama bunu bir de gözüne soka soka, hiç çekinmeden, yani o eve sık sık girip çıkan bir, bir kız olsa, bu kız kuzeni olsa hiçbir şey aramam bunun altında.
Tabii. Tabii tabii. Evet.
Çok samimilerdir. Acaba öldü mü? Acaba bir şey mi? Ama burada bir kabristan ziyareti, bir pişmanlık, bir özür dileme çok fazla anlam yüklenebilir.
Hayır, bir de işte kaybolduğunun ertesi gün herhalde bu oluyor değil mi?
Ertesi günü.
Ertesi gün yani daha henüz şokta. Ee, ne yapayım, ne edeyim, panik içinde bir şeyler yapmayan çok kendinde olduğunu düşünmüyorum. O yüzden o açığı vermiştir. Hani göz göre göre nasıl yapar diyorsunuz ya, ne yaptığını çok bilmiyordur orada o.
Bir, bir de şu olabilir mi? Yani bir tane şeyi bulduk. Sonuçta bir not bulduk ve o notun da e, Seda Nur'un el yazısıyla alakası olmadığını hocam söyledi.
Evet.
Acaba o notu bir, bir şekilde getirdi de onu mu yerleştirmeye çalıştı? Bilemiyoruz.
Hayır, şöyle e, o not iddiaya göre işte e, Seda Nur'un E, amcasının kızı Aslı, bir de yine uzaktan hısımları olan Sevim buluyorlar. Yani Fatih buraya gelip bu şekilde oturduğunda henüz o not da bulunmamış.
İşte onu diyorum.
İşte evet.
Onu diyorum.
Not bulunmamış.
Hala o not bulunmamış hala.
O nottan bir bilgisi olur. Eyvah kız acaba canına mı kıydı diye bir algı olur.
Tabii.
O zaman bile erkek kuzenin gidip bu odada yatağın yanına bu şekilde oturması gene beklenmez.
E şu çok önemli, açığa çıkarılması lazım. Acaba hani Hasan Bey'in dediği gibi yerleştir de sonra kuzenine git şuraları bir ara bakalım mı dedi. Mesela kuzeni bunu bize söylese çok büyük bir done bu.
Mesela emniyetin Fatih'in el yazı örneklerini alıp şu yazıyla da karşılaştırması gerekiyor.
Tabii.
Çünkü bu not Fatih'in biraz önceki o canlandırmadaki o oturur pozisyonundan sonra, odaya girdikten sonra bulunuyor. Yani dolayısıyla önceden bul...
Daha doğrusu şöyle, önceden bulunmuş ama kızların elindeymiş bu not. Ee, Fatih o odadayken kapı çalıyor, polis geliyor. Polis de ara ara geliyor, yani işte bazı sorular soruyor anladığım kadarıyla. Kızlar çıkıyor, ellerindeki o defteri polise veriyorlar. Fatih de odadan çıkıyor, polisin olduğu kapıya geliyor ve o notu görüyor, okuyor ve ağlıyor. Burada ben de böyle olsun istemezdim. Belki çok üzüleceksiniz, belki çok ağlayacaksınız. Ben burada
Tabii.
canına kıyma notu görmüyorum ki ilk bakışta.
Tabii.
Ben kaçtım,
Tabii.
Tabii.
gittim, izimi kaybettirdim. Ben başka bir hayatı seçtim. Bir daha görmeyeceksiniz beni, bir daha dönmeyeceğim.
Tabii.
Belki de kazinoda, pavyonda çalışacağım.
Tabii.
Yani bir sürü şey gelir aklıma.
Tabii.
İlle bu notu görünce canına kıyacağını düşünmez ve
Tabii.
Hayır.
ağlamazsınız yani.
Hayır. Kesinlikle.
İlk hele böyle gördüğünüzde Allah Allah ne demek istedi
Tabii.
Hayır, bir de çok samimi olduğuna göre Fatih artık perişan olacak, mahvolacak, kendini yerlere atacak kadar samimi olduğuna göre yazısını da bilmesi, tanıması lazım.
dersiniz.
Yani bu, aa, bu değil ki diyecekti, değil mi?
Evet. Bir de şeyi bu e, veteriyi arkadaşlar bir daha verelim ve halanın bize notun bulunduğu yeri gösterdiği anlar var. Oraya da tekrar bir baksın seyircilerimiz de biz de.
yirmi dört Kasım'dan beri kayıp olan Sedanur olayında her geçen gün şaşırtıcı tuhaf gerçeklere adım adım ulaşıyoruz. Ve bütün oklar ve soru işaretleri Sedanur'un ilişki yaşadığı iddia edilen kuzeni Fatih'e yöneliyor.
İddiaya göre Sedanur kaybolduktan sonra yani yirmi beş Kasım Cuma günü akşam saatlerinde Fatih Sedanur'un halasının evine geldi ve oturma odası yerine direkt Sedanur'un kaldığı çocuk odasına geçti.
Fatih salona değil de neden Sedanur'un odasına geçti?
Zühre Hanım, Fatih geldi, kapıyı çaldı, siz açtınız. Daha sonra neler yaşandı?
Kapıyı açtım ben, direkt girdi çocuk odasına, yatağın önüne oturdu. Ben dedim ki içeriye buyur dedim. Hayır dedi, gitmeyeceğim, buraya oturacağım dedi.
Fatih daha Sedanur kaybolalı bir gün geçmişken neden yas tutmaya başladı?
Fatih'e kapıyı açtım, hemen girdi. Direkt çocuk odasına böyle girdi. Böyle buraya oturdu. Bu şekilde.
Nasıl oturdu?
Bu şekilde oturdu. Böyle.
Hiç konuştu mu?
Hayır, hayır konuşmadı. İçeriye geç buyur dedim yine tekrardan. Hayır böyle oturacağım ben dedi.
Fatih eve geldiği gün Sedanur'un defterinin bulunması bir tesadüf mü?
Burada mı buldu?
Burada ya bu bölümde ya bu bölümde tam hatırlamıyorum. Bunu burada buldular ama. Arada bulduk dediler sıkışık bir şekilde.
Bunlar Sedanur'un eşyaları mı?
Evet evet onun eşyaları hepsi onun. Hepsi ona ait. Bize ait olan hiçbir şey yok burada.
Fatih defteri polislere teslim ederken ağlamış.
Size söylediler mi notu bulduklarını?
Evet burada bir de yazılı defter bulduk dediler. Ne yazıyor filan dedim ben, bu bu yazıyor dediler.
Fatih hep burada mı oturdu?
Evet evet buradaydı o. Evet.
Ne kadar süre oturdu?
Çok uzun oturmadı. Bir gitti tekrar geldi. İki defa geldi o gün benim evime. Gelmişliği de o, gitmişliği de o zaten. Başka hiç gelmemişti daha önce.
Peki hareketlerinde bir şüphe gördünüz mü?
Polislere biz defteri verdiğimiz zaman üzüldü, ağladı. Ben dedim ne oluyor filan dedim. Hani üzüldüm dedi onu öyle görünce dedi.
Ee, bu dosyanın artık e, bir e, cinayet büroya geçmesi gerekmiyor mu Hasan Bey?
Yani tabii şimdi burada klasik bir kesinlikle burası artık klasik bir kayıp olmaktan çıktı.
Cinayet soruşturmasına başlanması gerekmiyor mu?
Hele ki yani şu şüpheli durumların tamamını üst üste koyduğumuz takdirde cinayet bir an, büronun bir an önce dosyaya el atması lazım kesinlikle. Çünkü öbür türlü delillere daha hızlı ulaşma imkanı var. Şimdi burada kayıp vakasıyla cinayet vakasının aynı şekilde soruşturulmadığını hepimiz biliyoruz.
Ee, bir de bu mektupla alakalı, yani bulunduğu iddia edilen e, notla alakalı bir veterimiz var. Onu da izleyelim. Sonra canlı yayına bağlanacağız. Murat Sönmez'in yanında yine hala olacak. Çünkü hala e, aslında Sedanur'un hayatına çok daha hakimdi. Orada kalıyordu. Yaşı da daha genç. E, daha paylaşımı vardı. Bir de e, tabii ki amcasının kızı Aslı var. E, bize benim telefonlarım dinleniyor e, deyip suratımıza telefon kapatan Aslı aslında Sedanur'un kuzeni. Fatih'i korumasına gerek yok. Bir. İki, bu bir cinayet soruşturması olmadığı için bir ta- teknik takip de söz konusu olmadığı halde birisi e, Aslı'ya telefonlar dinleniyor, dikkatli ol, herhangi birisi, bakın isim de vermiyorum, uyarmış olması lazım.
Tabii. Tabii.
Demek ki o birisi cinayet olduğunu biliyor bu işin.
Evet. Yani bu işte bir iş olduğunu bilen birisi.
Bir de Aslı da rahat olsun. Bu bir cinayet soruşturması olmadığı için şu an telefonlar dinlenmiyor. Rahat rahat konuşsun yani. Bir şey yok.
Peki Aslı'nın dinlense ne olur?
<laughs> Yani onu diyorum yani. Dinlensen ne olur?
Peki diyelim ki Aslı senin telefonun dinleniyor ve muhabirim Murat'la konuşuyorsun.
Ne söyleyebilirsin?
Ne olabilir ki yani seni korkutan? Dinleniyor telefonum diye kapatmanın sebebinin altında ne yatıyor? Birisi seni tembihlediği için mi? Bak konuşurken hani bu muhabirler falan kurnazdır. Ağzından girer, burnundan çıkar, ağzından bir laf alır gibi bir şey uyarı mı aldın ki sen? Dinlense ne olur? Şimdi benim telefonum dinlense, sürekli dinlense. Ne o? Ben benim korkum yok ki.
Evet.
Niye konuşmayayım mesela herhangi birisiyle? Ancak bir çekincem olması lazım telefonumla konuşmamam için benim. Senin de bir çekincen varsa söyle Aslı. Bir de Aslı'ya sorum şu. Aslı, bir hamilelik söylentisi var. Özellikle de bu Fatih'in ailesi tarafından dile getirildi. Çok samimisiniz, kuzensiniz. Bundan haberin var mıydı? Bu hamileliği sonlandırmak için herhangi bir girişim yapıldı mı? Ve bu girişimin içinde kimler vardı? Ve bu hamileliği sonlandırma sırasında başına bir şey gelmiş olabilir mi?
Evet.
Ee, bu konuyla ilgili Sedanur'un bu durumuyla ilgili Aslı bildiklerini bizimle paylaşmanı rica ediyorum. Ee, şimdi bir Murat'a bağlanmak istiyorum. Murat'cığım merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkür ederim. Murat, biz tabii bu Aslı'yla Sevim'i konuştuk dün. Aslı telefonlarımıza çıkmıyor. Bugün e, telefona bağlanacağını söylemiş ama şu ana kadar henüz iletişimi kuramadık. Ee, Sevim'le sen konuştun. Yani o gün bulunan ikinci kişi o evde. Ee, bu şeyle alakalı mektubun bulunması, kimden, kimden çıktı bu fikir, hadi odasını bir arayalım. Bütün bunları bize nasıl anlatıyor Sevim?
Serap Hanım, o kısım muamma. Yani kimden çıktığı kısmı muamma. Henüz soru işareti olarak karşımızda duruyor. Kalabalık, ev o sırada çok kalabalık. Bir anda böyle bir fikir ortaya atılıyor ve bu fikir sonrasında kızın eşyalarının bulunduğu dolabında özellikle, e, işte, e, makyaj malzemelerinin bulunduğu bir dolap var ki biz V T R'mizde de bunu göstermiştik. Kitaplar da orada bulunuyor, defterler, kitaplar. Buralarda bir arama çalışması yapılıyor. Notu bulan kişi Sevim. Sevim notu buluyor ve daha sonra bu notu polis geldiği zaman polise teslim ediyorlar. Ama bu fikir kimden çıktı? Henüz bu net olarak söylenemiyor. Bunu Sevim de bilmiyor. E, notun kimden çıktı? Bunu arama çalışmasını kim istedi? Neden yapıldı? Bunu hiç kimse bilmiyor. Ama notu bulan kişi Sevim. Daha sonra polis geliyor ve polise teslim ediliyor bu not.
Halaya dönmek istiyorum. Zöhre merhaba.
Merhaba Serap Hanım.
Ee, Zöhre e, şey de senin e, yeğenin, e, Aslı da senin yeğenin.
Buyur. Evet. Evet.
E, dolayısıyla e, Seda Nur da sende kalıyor.
Evet.
Aslı bekar bir kız mı?
Evet. Evet, evet, evet.
E, çok sık gelebilir, halasısın sen onun. Seda Nur
Yok, çok sık gelmedi Aslı benim yanıma. Arada sırada.
geldiğinde Seda Nur'la samimi, hani o, o yaşta kızlar da böyle kapanır odaya, muhabbet ederler.
Evet.
Çok böyle muhabbetleri sıkı mıydı?
Evet. Evet, gelince evet konuşuyorlardı Serap Hanım. Ama benim yanıma sık gelmezdi Aslı. Arada sırada.
Ne kadar zamanda bir gelirdi mesela?
Ya geçen sınavları şey oldu. Misal üç dört ay beş ay bile gelmedi. üç dört ay gelmedi.
O gün Seda Nur,
Seda, Seda kaybolmadan önceki dönem. Seda kaybolduktan sonra biraz daha sık geldi evet.
anladım.
iki üç kere geldi. Ama öncesi çok sık gelmedi.
Seda Nur, Seda Nur yirmi dördünde kayboldu ya, onu belli bir saatten sonra sen de ulaşamadın.
Evet.
Ee, o akşam mesela yirmi dördünde Aslı geldi mi oraya?
Evet, evet.
Aynı gün.
Aynı gün a- ailesiyle geldi ama o gün müydü, bir gün sonra mıydı? Tam hatırlayamayacağım Serap Hanım.
Bir gün sonra not bulunuyor. Yani buradan ayırabiliriz.
Ha ha, gündüzü gelmiş olabilir ama ailesiyle o gün o gün değil, ım, cuma günü gelmiş olması lazım.
Bir gün sonra.
Evet evet. Tam orasına net bir cevap veremeyeceğim. Çünkü gündüz buradaydı.
Yani Fatih'in geldiği günden bahsediyorsun şu anda sen.
Evet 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 evet.
Bir gün önce akşam hani ulaşamadınız, e, telaş yaptınız, annesi de babası da, sen Muhammed'i aradın.
Evet. Evet.
O gün Aslı'nın Aslı'nın haberi oldu mu?
Evet aradım.
O akşam geldi mi hiç? Bir daha düşün.
Hayır hayır, o akşam o akşam zaten biz direkt emniyete gittik. Hiç kimse gelmedi.
Hı.
Biz annesi, babası, ben, eşim emniyete başvuru için gitmiştik.
Şimdi bir daha biraz bir şey daha düşünmeni istiyorum Zöhre. Ee, o gün Fatih gelmeden önce Sevim ve Aslı senin evindeydi.
Evet, buyur, buyur. Evet.
Peki Aslı mı önce geldi, Sevim mi önce geldi?
Evet, evet.
Yoksa ikisi aynı anda mı geldiler?
Yok zaten Sevim bizim benim çok yakınımda.
Hı.
Yakınımda oturuyor yani sürekli çıkabilirdi.
Hangisi önce geldi?
Hangisinin önce geldiğini hatırlamıyorum Serap Hanım ya. Hangisi önce gelmiş olabilir bilmiyorum ki.
Yani Sevim'in evi yakınsa o erken gelmiş olabilir mesela.
O gün zaten çok kalabalıktı. O not konusu da ortamdan çıktı zaten.
Sevim bir alt kat oturuyor Hasan Bey.
Sevim bir alt katta oturuyor. Belki o gelmiş olabilir.
Evet.
Bir daha düşünün.
Evet evet, onu tam hatırlamıyorum ben. Bir altımızda oturuyor, hemen yakınız zaten.
Bir alt kat.
Peki Sevim geldiğinde, diyelim ki önce
Alt üst.
Evet.
geldi. Sevim geldiğinde hiç odasına girdi mi Seda Nur'un?
Evet.
Yok yok, ortam kalabalıktı zaten, oturuyorduk.
Girmedi.
Dediler ki belki bir not bırakmıştır. Bir bakılsın odasına dedi. Laf ortamdan çıktı. Hani kızların fikri değil.
Ee, genel olarak böyle bir şey konuşuldu yani.
Evet, evet hani belki dediler bir not bırakmıştır kaçtığından dolayı. Bir bakılsın en azından ondan da bir bilgi edinilir dediler. Kızların fikri değil yani, bu ortamın fikriydi. Ben bunun açıklamasını yapayım hani.
Ee, Aslı sence neden bizim telefonlarımıza cevap vermiyor, tepkili? Yani Seda Nur'u tutması gerekmez mi? Niye Fatih'in yanında yer alıp ya da tarafını tutup bize işte telefonlarım dinleniyor, e, konuşmak istemiyorum diyor.
Evet.
Aslı'nın telefonu dinlense ne olacak ki? Niye sence Seda Nur'un tarafını tutmuyor?
Ben buradan Aslı'ya seslenmek istiyorum. Kuzum adın verilmesin. Bu çocuk bizim çocuğumuz. Ben gerçekten şu anda çocuğum ateşler içinde yandı. Gece hiç uyumadım. O halde Murat Bey ve yanındaki arkadaşımızı evime misafir ettim.
Sağ ol.
yedi yirmi dörtte ederim, hiç sıkıntı yok benim için. Ben bunu Murat Bey'e de ilettim. Sadece Aslı adını vermesin, yüzünü çevirsin, konuşsun. Bunda bir şey yok. Bir bildiği varsa konuşsun, bilmediğini zaten bu tutup da bıçak dayayacak halimiz yok.
Peki sen hiç konuştun mu Aslı'yla? Aslı sen niye bağlanmıyorsun?
Ben dedim, Aslı dedim, ben konuştuğumun arkasındayım.
Niye yayına yani hani gelmesine bile gerek yok.
Aslı dedim, kuzum dedim.
Telefonla niye bağlanmıyorsun? En azından Murat'a niye bilgi vermiyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ha ben onu dedim, Aslı kuzum bak dedim, adın verilmesin dedim. Sen kendini de gösterme. Nasıl Gıtek'teki gizli tanık yüzü dönük bağlandı, sen de bağlan dedim.
Ne dedi?
Ve yok ben istemiyorum dedi.
Neden?
Bize şöyle bir şey söylemiş Muratçım. E, yazılı istemiş galiba soruları ve yazılı cevap vereceğini söylemiş, değil mi?
Mesajla
Ya şu şekil, şu şekilde gelişti aslında süreç Serap Hanım. Ee, bir gün önceki konuşmamızın tam tersi konuşmaya başladı. Yani şu dinleme mevzusunda hayır ben öyle demedim size dediği için e, ben e, kamu kurumunda işe hazırlanıyorum. O yüzden kamu kurumunda işe hazırlanan kişilerin telefonu dinleniyor demek istedim gibi bir cümle kurdu. O zaman dedim biz bu saatten sonra senden yazılı olarak almamız gerekecek birçok şeyi ki
Çok komikmiş yani
Yanlış
hani bir gün
gerekçesi.
bilgi.
önceyle bir gün sonrası fark etmesin diye.
<laughs> Yani kamu kurumu derken herhalde Milli İstihbarata falan girmiyordur. Yani niye dinlesinler normal? Yani belediyeye falan giriyordur orada.
Şu Serap Hanım şu
Evet Muratçım.
Evet, şu net bilgi de hemen ben vereyim. Ee, az önce gelen bilgi. Ee, önce e, şey geliyor, Aslı geliyor. Daha sonra Sevim geliyor. Önce Aslı geliyor.
Hmm.
İlk gelen kişi Aslı, daha sonra Sevim geliyor.
Anladım. Yani e, bu da önemli bir detay.
Peki bu yani Aslı Hanım'ın ifadesine hiç başvurulmuş mu Murat?
Evet, ifadesine ifadesine başvurulmuş. Polis tarafından ifadeler alındı.
emniyete gidiyor. Alınıyor.
E, bir şey daha halaya soracağım.
Buyur Serap Hanım.
E, Zöhre, e, çocuğunun odası ve Seda Nur'un yattığı oda normalde hani içeride de misafirler var ya, kapısı kapısı kapalı mı dururdu?
Buyur. Evet. Hayır Serap Hanım, beni, beni sorup tüm mahalleme sorabilirsiniz. Yengem de bilir, benim hiçbir yerim kapalı olmaz. Bak Murat Bey de görmüştür geldiği sürece.
Ha, kapı açık.
Hiçbir yerimi kapatmam ben. Normalde açık olur. Hı no, her zaman açık olur.
Yani sen sen içeride misafirlerle ilgilenirken herhangi birisi o odaya girip çıksa senin haberin olmayabilir mi?
Olmaz, evet evet, ben çünkü oturuyordum misafirlerimin yanında.
Sen misafirlerin yanında oturuyorsun.
Benim kapımın hiçbiri kapalı olmaz.
Birisi tuvalete gidiyor ya da mutfağa gidiyor.
Evet, evet.
O, iste, o odaya da girebilir, çıkabilir oradan.
Girebilir tabii ki, benim haberim olmaz. Çünkü ben hiçbir yerimi kapalı tutmam.
E, salonda e, kanepe var mı? Mesela e, diyelim ki Fatih kapıdan girdi. Direkt oraya girmesi gerekmiyor.
Evet.
Salonda da kanepede de yatıyor olabilirdi Seda Nur.
Evet, evet. Evet, olabilir. Dedim ya Serap Hanım.
Var değil mi Murat? Şu an oturduğunuz...
Ya Serap Hanım, Serap Hanım, e, salonda da ot-, yatabilir.
Ha.
Salonda da oturabilir ki birçok gel-, gelen kişi de salonda oturmuş. Zaten evin planına baktığımız zaman ki bu bir görgü kuralıdır. İlk bir yabancı eve girdiğimiz zaman Fatih ilk defa geliyor diyor hala.
Tabii.
Bu bir görgü kuralı. İlk girildiği zaman, biz de gittiğimiz zaman bir eve ilk girdiğimiz zaman önce ev sahibinin bizi hangi yöne götüreceğini bekleriz. Çünkü nerede oturuyor, insanlar nerede, oturma odası nerede diye bize bir yön çizer. Burada Fatih girer girmez, e, direkt Seda Nur'un kaldığı odaya yöneliyor ve bu evin planına baktığımız zaman da bunu normalde yapmaması gerekiyor. Çünkü girdikten sonra bir hol var. Orada aslında odalar da var. Yani mutfak var, e, yan tarafta yatak odası var, hemen karşıda, e, oturma odası var. Ya ev sahibinin onu bir yön çizmesi gerekirken Fatih'in direkt oraya girmesi evet düşündürücü.
Üstelik de hala onu yönlendiriyor. Salonda misafirler var.
Evet.
Gel bu tarafa geç diyor. Hayır ben burada oturacağım diyor. Yetmiyormuş gibi ikinci kez geliyor. İkinci kez de yine oraya gidiyor. Yani oraya gelme amacı e, üzüntülerini bildirmek ya da herhangi bir bilgi almak, hani halada kalıyor ya, bildiğin bir şey var mı demek değil. Orada sanki bildiğiniz bir kabristan ziyareti yapılıyor. Bir hava var orada yani.
Ve not odada bulunuyor.
Şimdi e, Seda Nur'un kız kardeşleri Seher ve Zeynep'i de konuşturduk. Onlardan da röportaj aldık. Bir de o röportajlar gelsin ekrana.
yirmi dört Kasım'dan beri hiçbir haber alınamayan Seda Nur'un kız kardeşleri artık isyan ediyor.
Fatih abi bilmiyorum yaptın mı, hani yapmadın mı, ablamla bilgin var mı bilmiyorum, emin değilim ama lütfen ablama zarar verme ve onu lütfen getir yani bul.
Fatih abi, ablama bir şey yaptıysan söyle.
Abi zaten hani ben seni severdim gerçekten. Bu olaya kadar hani çok da güvenirdim. Abi bak bir şey biliyorsan saklama. Gerçekten ben ablamı çok özledim. Sarılayım ben ona, hani çok özledim abi. Benim psikolojim bozuldu. Böyle ağlıyorum, okula gidiyorum, gidemiyorum bile abi. Hani bir şey yaptıysan da söyle.
sekiz dakikaya tek bir cümle sığmaz.
Birisi eğer bir şey biliyorsa gerçekten saklamasın. Yani şu insanlar ne durumda, yani susmayın ya. Gerçekten susmayın. Selcan abla zaten konuşmuyor. İlla bir şey bildiği vardır. sekiz dakika telefon konuşmaları olmuş. Ya bir sadece tek bir kelimeyi akşam duyarsın lafını sekiz dakikaya sığdıramaz bir insan.
Ablam bizden bir şey saklamaz sanıyordum.
Ben gerçekten kendi ablamı hani bizden bir şey saklamaz, en yakınları biz olarak biliyordum. Ama bu olayda en yakınları biz değil başkalarıymış. Gerçekten abi ben çok üzgünüm. Ne olur geri dönsün hani. Bizim artık bir düzenimiz bile kalmadı. Abi ne olur gelsin ya. Hani bilen bir şeyler, hani birisi bir şey biliyorsa da saklamasın gerçekten. Benim annem hani ben videoların yorumlarını okudum. Çok kötü şeyler söylemişler. Benim annem hani bize kalkıp da yemek bile hazırlayamayacak duruma düştü abi. Zaten her aklıma geldiğinde ağlıyorum. Abi yardım etsinler bize ya.
Ee, yardım etmedikleri gibi ben şimdi soracağım. Teyze oğlu oluyor ya Fatih. Ee, Zülfü Hanım, senin Fatih...
Vallahi sıka sıka kendim şöyle kötü oldum ben ya. Kimse çıksın gerçekten bir şey saklamasın
Tamam.
Zülfü Hanım,
ya.
Tamam.
sorularıma bir cevap verirsen
Tamam.
Evet.
Tamam.
bence daha faydalı bir şey yapmış olacaksın.
Biraz direnin.
Senin bu Fatih'in annesi öz kız kardeşin mi?
Annemiz ayrı.
Anne ayrı.
Ama annemiz ayrı ya, ben hiçbir zaman onları ayrı tutmadım.
Peki neden aranız mı bozuk?
Tutmadım hiçbir zaman. Hayır,
Hayır.
Küs
hayır,
Asla.
müsünüz?
hayır.
Hayır asla.
Kavgalı mısınız?
Onlar gönderdi beni buraya Serap abla bak.
Asla asla.
Kız kardeşleri çık teyze ne bekliyorsun dediler. Çık dediler ya, her gün her gün onlar çıkardı beni.
Vakit geçiyor. Çık dediler.
Peki neden
Bu işle alakalı bir şeyler olsa zaten buraya çıkarmazdı diye düşünüyorum ben.
kardeşleri Fatih niye konuşmuyor? Onlar niye konuşmuyorlar?
Bilmiyorum, teyzem için konuşmayacağım demiş. Bilmiyorum niye.
Sen konuştun mu hiç kardeşinle?
Aramadı, ben aradım cevap vermediler ki telefonuma bakmıyorlar.
Açmıyorlar telefonlarını.
Evet, evet.
Yani Fatih'i öne sürdüğünüz için olabilir mi?
Bak. Evet, ondanmış. Beni o gün aradılar.
Ondan.
Dediler, ilk Fatih aradı. Ya teyze dedi, ne saçmalıyor senin kocan dedi. Ne saçmalıyor dedim. Ya dedi, bütün dedi altyazılarda dedi, hep beni geçirmişler dedi. Ben izlemedim, çalışıyordum dedi. Hep dedi beni de arkadaşlarım aradı dedi. Ne demiş dedim. Ya hep benden şüphelenmişler dedi. Gülüm dedim bak, senden şüphelendilerse sen de çık kendini akla dedim ben.
Ben ne yapayım dedim.
Mesela bu şekilde oturmasının cevabını verebilir bize.
Ama ben de dedim ki gerçekten Fatih dedim. Ha.
Evet.
Tabii.
Çok basit. Fatih neden, e, neydi senin bu kadar? Bir kere ben Fatih'in ablaları mı var?
Şunu da dedim Serap abla, bak dedim gerçekten dedim böyle bir şey olabilir mi dedim. Sen de mi böyle düşünüyorsun teyze dedi. Hayır dedim, yazıklar olsun böyle düşünüyorsan dedi bana. Aynen böyle. Arkadan öbür kardeş aradı. Ya teyze hepsi dedi ne saçmalıyor bu eniştem dedi ya. Biz dedi senin arkanda değil miyiz dedi. Biz o gündür bugündür dedi sen çık demiyor muyuz dedi. Aynı öbür ablası da öyle dedi bak.
Şimdi ben o ablalara bir müsaade et şimdi.
Hepsi arkandayız dediler.
Bu ablalara şunu soracağım.
Evet.
Diyelim ki olayla ilgili hiçbir şey bilmiyorsunuz ve kardeşinizden de en ufak bir şüpheniz yok. Peki burada oh. işlenip ortaya çıkarılan bazı gerçekler var. Mesela e, kardeşinizin benim muhabirime ve yine muhtarın da tanık olduğu bir yerde bir kişiyle o benim sevgilimdi, karımdı, aşkımdı, kızımdı. Bunu söylemesini normal buluyor musunuz?
Serap abla onu da sormuşlar.
Biz müsaade et.
Tamam.
Bunu normal buluyor musunuz? Bunları burada duydunuz ilk defa. İki, kardeşinizin hiç gitmediği Sedanur'un halasının evi. Alakanız yok. Onun evine gidip daha Sedanur'un başına ne geldiğini bilmeden, daha kaçtı mı, göçtü mü, sevgilisiyle mi gitti, hiçbir şey belli değilken kardeşinizin aynı günde iki defa gidip Sedanur'un odasını girip yattığı odaya, e, o yatağın önünde o şekilde yas tutar gibi oturmasını normal buluyor musunuz? Bu iki soruma cevap verin hiç değilse. Sizce bu normal mi? Sizin kızınızın başına bir şey gelse ve kuzeni bunu yapsa ne hissedersiniz? Erkek kuzeni. Ne düşünürsünüz? Çünkü burada yeni duyduğunuz şeyler var. Daha önce duymadığınız şeyler. Ondan sonra da mı fikriniz değişmedi? Ya acaba ne olmuş olabilir diye bir destek ya da kardeşinize, kardeşim sen niye böyle davranmış olabilirsin? Madem öyle git destek ol bildiğin bir şey varsa ya da böyle davrandınsa öldüğünü mü biliyorsun sen bu kızın? Yasını mı tutuyordun orada? Eğer yasını tutuyorduysan, şüphelendiysen ilk erkek arkadaşı Muhammed'den şüphelenmen gerekmez miydi? Niye onun kapısını çalmadın diye bu soruları siz de ona sorabilirsiniz.